Merhaba. Güzel bir polinomlar sorusuyla sizlerle birlikteyiz. Orijinal yayınlarından bulduğum bir soru. Soruyu beğendim. Ö S Y M'nin daha önce yıllarda, daha önceki yıllarda sorduğu sorulara benziyor. Onun için bu soruyu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu sorunun çeşitli çözümleri var tabii ki ama biz en pratik, en kolay yöntemiyle çözeceğiz. İkinci dereceden bir px polinom fonksiyonunda her x gerçel sayısı için px büyük eşittir iki x artı bir olduğu biliniyor. P bir üç ve P iki sekiz olduğuna göre p eksi birin değeri kaçtır? Şimdi bana şöyle bir şey vermiş. P birin değerinin üç olduğunu biliyorum. O zaman burada x yerine bir yazsam yine üç çıkar mı? O zaman bu iki ifadeden ve büyük eşittir ifadesinden yola çıkarak ben bu tarz sorularda px polinomunu bire ve iki x artı bire bağlı olarak yazmam lazım. O zaman a çarpı x eksi birin karesi artı iki x artı bir yazdım. Ben bunu büyük eşittir iki x artı bir desem, iki x artı birler birbirini götürse a çarpı x eksi birin karesi büyük eşittir sıfır çıkar. Zaten ikiyi sağlattığım zaman da göreceksiniz mutlaka a sayısı pozitif çıkacak. E bir parabolde x karenin katsayısı pozitifse kollar yukarı doğruydu. E tam kare ifade ise de bu ifadenin alacağı değerler her zaman sıfırdan büyük ya da eşit şekilde sonsuza kadar gider. O zaman demek ki ben sorumun artık çözümüne geçebilirim. ikinin sekiz olduğunu sağlatacağım. P iki eşittir a çarpı iki eksi birin karesi artı iki çarpı iki artı bir eşittir sekiz olacak. ikiden bir çıktı bir, karesi bir, a çarpı bir a geldi. Artı iki kere iki dört, bir daha beş geldi. Eşittir sekiz eşit olacakmış. A eşittir sekizden beş çıktı, üç olarak bulunur. O zaman px polinomum üç çarpı x eksi birin karesi artı iki x artı bir haline geldi. Bana demiş ki eksi biri bul. <clears throat> Çok özür dilerim. P eksi bir eşittir üç çarpı eksi bir eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir artı bir olarak bulunur. Düzenlersem eksi bir eksi bir eksi iki oldu. Karesi dört oldu. üç kere dört de on iki yaptı. iki çarpı eksi bir eksi iki oldu. Artı bir oldu. on ikiden iki çıktı. on kaldı. bir ile topladım. on bir olarak bulundu cevabım. Bakın piyasadaki çözümlerden, piyasadaki çözümlere göre ne kadar kolay, ne kadar güzel bir çözüm oldu. Dediğim gibi her zaman kısa çözümlerle sizlerle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.